Benim gönlüm ermedi yemeğe, dedim geleyim abimle beraber yiyeyim.
Dedi abiyle beraber ya. E otur bölüşek o zaman.
Hı hı.
Nedir? Vay. Vay. Ama bu sana. Bu sana. Bu sana. Bu bana. Bu bana. Bu da bana.
Bir dakika. Bir dakika.
Ne bir dakika?
Bu kızıma.
Ha?
Bu kızıma. Bu kızıma. Tamam.
E?
Sana da hayır. Hayır. Yeme.
Ben senin çocuğun değilim.
Yok. Çık. Çık.
Evlatlık hakkımı isteyen.
Çık.